Begüm podyumda. Hoş geldin. Nereye gidiyorsun?
Nereye gidiyorum? Dünyaca ünlü bir şov var.
Dünyaca ünlü.
Evet, Türkiye'ye geliyor. Ben de ona katılacağım. Arkadaşlarımla yemek yiyip sonrasında oraya geleceğim.
Tamam, şapkanda galiba köpükler şapkanda şey iz bırak.
Yapışmış mı?
Gel böyle.
Geleyim.
Onu ben düzelteyim, gel. Evet, köpük izleriymiş. Tamam, bitti.
Hoş geldin Begüm'cüğüm.
Hoş buldum Buse'cim.
Ben bugün seni beğenemedim. Özellikle şortunu hiç uygun bulmadım. Bir de kat kat ve farklı farklı tonlarda olması gözümü biraz rahatsız etti. Üzgünüm.
Yani ben renk araya gri katmak istedim.
Seni seviyorum biliyorsun.
Aslında siyah sadece olmayayım dedim.
Evet ama keşke üstündekini almayıp altına başka bir renk giyip de ne bileyim olsaydı temiz durabilirdi ama böyle de çok renk farkından dolayı ve katlıktan dolayı çok karışık duruyor.
Bu arada siyah gri.
Bir de şapka.
Teşekkürler.
Ben yine eşyalarla bugün empati kuruyorum ve diyorum ki bu <laughs> şort ve ayakkabılar diyor ki ben burada ne yapıyorum? Beni bırakın. <laughs> Gitmek istiyorum diyor. Begüm.
Ayakkabıyı kaybetmek istedim. Evdeki tek kaybedebileceğim ayakkabı bu.
Ama parlak ve arkası açık. Opak çorapla beğenemedim. Bir de şort hani modeli o fırfırlar, kısa duruşunu da pek sevemedim. Yani kışlık bir kombine çok kısa buldum o şortu. Kafan çok karışıyor Begüm. Bir gün çok iyisin, wow. Ertesi gün bu hatayı senin yapmaman gerekiyor. Çünkü sen en iyi yarışmacılardan birisin ama bu hatayı sen yapamazsın. Dinlen, iyi uyu.
Dinlenmem gerekiyor.
Tamam.
Rakibini motive etmek de yani bilemedim şimdi.
Teşekkür ederim.
Benim işime gelir.
<laughs> Evet, Pınar yorumunu alırken hemen puanları alalım lütfen.
Benim kombinimi kötüleyip böyle bir kombinle gelmem Begüm.
Senden daha başarılı olduğunu düşünüyorum ama.
Hem kötü hem komik gözüküyorsun. Hiç beğenmedim.
Teşekkür ederim. Sen genel olarak komiksin.
Hiç kimse beğenmiyor.
1.
Çok kötü.
1.
Çok kötü. Hiç beğenmedim.
Nefret etmiş herkes kombinler.
Hayır.
Ben sana dedim o şort orada durmak istemiyor ayakkabılarla.
Buse'den de 2. Bugün arkadaşlar çalışıyor galiba karşı grup, değil mi?
Ama hiç beklemiyorduk Begüm'den böyle bir şey. Ben şaşırdım şahsen.
Kopya çekmemiş bugün.
Yani ben o kadar kötü olduğumu düşünmüyorum.
Kopya çekmemiş bugün.
Evet.
Kopya çekmeden gelmiş o yüzden.
Evet.
Ya bak kendin yapınca nasıl yapamıyorsun?
Aslında arkadaşı olduğum için bir artısı var, evet. Normalde 3 ama modun düşmesin diye 4.
Teşekkür ederim.
Pınar'ın biri gördün oradan mı verdin?
Onun düşünce ertesi gün daha
Yani Pınar'a hesap
Şimdi Berfin
güzel yapıyor.
sormak istemiyorum.
5'i nasıl verdiniz ya?
Ben Begüm'ün daha iyi gelebileceğini
Tamamen şov yapıyor.
Pınar, ben sana hakkaniyetli
biliyorum.
Gerçekten şaka gibi.
davrandığım halde bu kombinin biri hak etmiyor.
Berfin 5. Berfin 5. Berfin'e soralım.
Abi Berfin 5 nasıl verdiniz
Nerede 5'i buldun Berfin?
En sonuna uğrayacağız.
ya?
Bunlar hadi normal.
Bu arada ben
Gerçekten.
Ben haksızlık yapanların puanını buraya karşılıyorum.
Begüm'ü çok seviyorum ama Berfin nasıl 5 verdi?
Aynen
Bir dakika
Tamam.
gerçekten.
söyleyeceğim.
Berfin bana geçen gün 2 verdiği için bugün sanırım
Dün 2 verdim. Hiç beğenmedim.
Gerçekten hiç beğenmedim.
Bugün çok mu beğendin?
Arkadaşım seviyorum diyorum.
Gönlümü almak
Öyle olsaydı
Arkadaşım
için geldi o
dün
diye 5 verdin
5 bana.
5 verirdim.
o zaman. Ya. Arkadaşım diye verdin o zaman.
Dün 2 verdim diyorum.
Ya dün
2 verdi.
Dün 2 verdim ben.
ilgilenmiyoruz ki şu an buna bir de yıldızlı
Bugün niye 5?
Dün 2 verdim diyorum.
5 vermişsin. Ya gerçekten
Bugün beğendim.
Kim bu?
grup grup var diyorlar.
Çünkü farklı tarzlar ona
Grup o
Gruplar
yakışıyor. Bu tarzlar
kadar belli ki.
savaşıyor şu anda. Ben puanda onu
Ya ben o gruplarda
Ya Allah aşkına
görüyorum.
yokum bu arada ama yani çok saçmalıyor.
tarz mı var şu an ortada? Çok kötü.
Ayşegül siz arada ezilmeyin de yani hani.
Bir vermedim.
Hayır o değil. Gerçekten jürilerimiz bence Berfin'i çok daha bugün net bir şekilde anladılar.
Ben gruptan atıldım galiba. Ayşegül'cüm sen 3'ten başka bir puan
Yani çok net anlamışlar.
Berfin'i.
bilmiyorsun yalnız.
Gerçekten.
Bir saniye Su bir saniye duymuyorum güzelim.
3'ten başka puan bilmiyorsun.
Efendim.
Bugün İvana Hanım demişti ya hani biz sizin puanlarınızda zaten bir haksızlık olduğunu görürsek, hissedersek biz buna göre davranırız. Ona rağmen gelip bunu verebiliyorsa bence bunu çok daha net görmüşler diye
Niye gelip diyor şimdi verdi puan.
Ayşegül'cüm ben dün 2 verdim. Öyle.
Ya sen bana her gün 2-3 veriyorsun. Bu nasıl bir savunma tarzı?
Tamam da sen diyorsun ya şu an
Ben herkese şu anda mesela şöyle söyleyeceğim.
Sen her gün berbat.
arkadaşın diye o puanı veriyorsun, hakkaniyetsiz davranıyorsun.
Yarışmanın başından beri atıyorum var ya
Berfin.
Her gün ayrı bir kötü.
tutup suya gidip bir ikiler verdi. Bunları yapıyorsunuz. Sevdiği insana tutup 5 veriyor kötü
Ve sürekli.
Ben hiçbir zaman öyle davranmıyorum.
olduğunda.
O dediğiniz iki grubun
Bunlar
Nasıl
içinde ben yokum
yapılıyor
4 verdin
bu arada.
zaten.
arkadaşına 5
Ben sevdiğim
Sizin
verdin?
insana kötü olunca 5 vermedim.
gruplarınızın arasında ben yokum. İki tarafa da ben her zaman iyiyim,
Grup derken?
Grup da değiliz
anlayışlıyım.
Ya grup nasıl?
ayrıca.
Biz grup falan değiliz.
Yok.
Sen neden grup diyorsun herkes için?
Siz grupsunuz. Bak
Daha düne kadar,
Var
sen,
daha düne kadar,
var evet.
Nadia, Berfin ve Sibel.
daha düne kadar
Sibel çok girmiyor.
Ben bir şey diyeceğim.
Sibel'e grup diyordun.
Herkes bir şey söyledi mi
Daha düne kadar.
Ben evet ama yani göz var izan var.
olmuyor ama bir saniye. Sibel, Sibel bir saniye.
Biz nasıl grup oluyoruz
Veremezdim 4.
Grupsunuz.
ya?
Ben puanlarınızı etki ediyor demedim.
Senin
Özde sana demedim, sana
Ben yine
adaletsizliklerin olduğu zaman puanlar yükseliyor
demedim.
hakkaniyetle.
bende.
Grupsunuz yani biz bunu dışarıda da görüyoruz, burada da görüyoruz.
Vallahi.
İnkar etmenize gerek yok.
Senin birin beni bu yarışmada
Grupsunuz yani.
Biliyor musun ne?
hiçbir zaman etkilemeyecek biliyor musun Pınar?
5 kişi grup. Diğerlerinde öyle bir grupluk yok bu arada.
5 kişi grup mu?
Senin notların beni bu yarışmada hiçbir zaman
Evet.
Ben bir öğreneyim bu 5 kişi Ayşegül'e
etkilemeyecek.
Begüm sen bir de
gerek.
Sen burada her
öyle
Birincisi Begüm.
zaman potada olacaksın, ben de her zaman orada
konuşuyorsun ki, öyle bir
Bir dakika.
oturacağım.
söylüyorsun ki sanki sana hep bir veriyormuşum gibi.
Genel olarak bunu yapıyorsun.
Sen hayır öncesinde geldiğinde güzel kombinlerle geldiğinde çok güzel puanlar veriyordum.
Bugün sana kötü yorum yaptım ama ben sana tutup 4 verdim.
Bak ama bak ne diyorum ben sürekli sana böyle puan versem evet derim haklısın ama ben sana hep böyle puan vermiyorum.
Lütfen ya. Lütfen senin adalet terazin falan yok.
Bugün beğenmediğim için bu puanı verdim ama diğer kombinlerine bakarsak çok güzel puanlar veriyordum sana.
Senin adalet terazin yok.
Hayır beğenmediğim için bunu verdim.
Teşekkür ederim.
Güzel yaparsan güzel puan veririm.
Senin puanla ihtiyacım yok.
O zaman ağlama.
Evet Ayşegül'cüm tabii.
Bir verdim diye
Ağlamıyorum zaten.
Tamam.
ağlama.
Burada ağlayan sensin.
Bence ağlıyorsun.
Ben bir gün olsun gözyaşı dökmedim.
Tamam.
Gerçekten mi? Hı.
Evet.
Birincisi Begüm, grup dediğim kişilerin arasında ve bunlar gerçekten grup bu arada.
Begüm, evet.
Gerçekten nefes
Gruptan kastım daha doğrusu yakın arkadaş diyeyim artık.
Tamam, birbirlerine destek oluyorlar, evet.
sevmiyorum.
İkincisi Berfin, üçüncüsü Nadia, dördüncüsü Sibel, beşincisi Su. Su yeni giriyor, hatta şu aralarda Sema girmeye başladı.
Ne
Ha.
Ne?
anlamadık? Bir saniye bir daha söyleyebilir
Sema benim kaç yıllık
Sen neyden
Yok
arkadaşım.
şey.
bahsediyorsun tam
onu
Burada bana
olarak?
bilmiyorum.
Öykü Hanım
Önceki
kötü yorum da yapıyor.
söyleyebilir.
arkadaşlığınızı bilmiyorum ve ben dışarıda sana bir şey dedim.
Girmiyor bence.
Sizin grubunuzun arasında samimiyetine
Ay.
Diğer grup kim sana göre?
inandığım...
Sen dışarıdasın diye soruyorum.
Ben bir şey diyeyim mi?
Sen dış röportajını anlamadın.
Dışarıda bir grup, onların grup olduğunu ben sanmıyorum. İyi niyetli <laughs> insanlar gerçekten. Onlar kendi halinde. Gerçekten gözüne güzel gelene, bir
Ve bir veriyor iyi niyetli olduğu için.
Şey,
dakika.
Siz grup olduysanız bilmiyorum.
Niyetli.
Bunlar öyle gözükmüyordu. Bugün konuşuyorlardı bir şeyler ama.
Ayşegül sen de tembeller grubun.
Bir dakika, ben Nadia konusunda da Pınar'a çok katılıyorum.
Ayşegül'cüm sen her...
Nadia gerçekten kim ona iyi davranıyorsa, kim iyi puan veriyorsa o gün diyor ki evet böyle böyle ama kötü bir yorum yapsın, dışarıda bir şöyle yapmaya başlıyor.
Evet.
Aa, ben bunu gerçekten hak etmemiştim falan yapıyor. Sonra tekrar aynısını yaparsan da diyor ki ben beğenmedim zaten, değilsin. Böyle yapıyor sürekli.
Haklı olunca Pınar.
Evet gerçekten.
Ama bakın ne dedim, zamanla anlayacağız ya her birimiz dedim.
Yok ama cidden böyleler ve ben diyorum ikisinde de grup falan değilim ve bakın biliyorsunuz düşük puanları ben alıyorum ve hiç de öyle
Ayşegül ağzından öpeyim Ayşegül.
Ay, ben sana üzülürüm.
davranmıyorum.
Hani arada kalanlara üzülüyorum ben.
Ben de bana üzülüyorum. <laughs> Ben Kardelen'de yarışıyor gibiyim pota için şu an.
Puanını alan gidiyor. Sonra sana diyorlar ki stilin yok.
Evet ama grup diye yırtındıkları için Nadia'nın hele ki suyun.
Sinirlerim bozuluyor gerçekten.
Siz grupsunuz. Siz dışarıda da her dakika fısır fısırsınız. Serviste de fısır fısırsınız.
Bir şey söyleyeceğim.
Ya bir şey söyleyebilir miyim Öykü Hanım?
Mesela ben varken Nadia asla konuşmuyor.
Sıran gelince söyle.
Biz hiç konuşmadık
Ve ben böyle şey yapıyorum.
Nadia'yı seviyor
ya bugün.
Sıran
Geliyor Berfin
olmam, Berke'yi seviyor olmam bir
gelince söyle.
böyle
hata mı?
Hemen puanının ortalamasını alalım.
benim hakkımda konuşuyorsun, duyuyorum yani.
Bugün hiç konuşmadık.
3.2 ile seni jürinin karşısına yolluyorum. Geçebilirsin.
Evet, Begüm hoş geldin.
Hoş buldum.
Begüm.
Çok aradın mı bu şortu merak Nasıl?
Yok aramadım. Hep böyle sayfalarda önüme düşüyor.
Peki nasıl denk geldi yani? Nasıl böyle yani giderken bir mağazaya girdin, ay çok beğendim diye mi aldın? Nasıl mesela aldın?
Sosyal medyada hep önüme düştüğü için hoşuma gitti aslında ama.
Evet. Tamam. Çok kötü bir şort. Çok kötü bir şort.
Şöyle yapayım.
Evet, kapat.
Hah.
Kapatayım mı? Bir o aklıma otururken geldi benim, kapatayım.
Hı hı. Bir de Begüm, bu görüntüden bir kurtulalım.
Tamam, bunu bırakacağım.
Birkaç gündür devamlı bir paltoyla, bir şapkayla geliyorsun. Böyle bir, yani
Hep bir layer yapayım diyorum.
son birkaç gündür hep aynı kombinle geliyorsun. Bak dikkat ettin mi? Yine dün böyle siyah beyaz bir şey üzerine ceket.
Layer yaptım çok fazla, evet.
Bir kurtul bu kombinden. Başka bir Begüm göster bize. Yani tabii ki üzerinde çok sevdiğim renkler var. Gri'nin tonu, siyah, opak çorap. Vücudun çok güzel. Zaten ne giysen çok yakışıyor sana. Şu an şortu görmediğim için daha iyi hissediyorum. Ama her gün aynı görmekten sıkıldım seni Begüm.
Onu ben de oturduğum an düşündüm.
Sıkıldım yani.
Begüm, hoş geldin.
Hoş buldum İvan Hanım.
Bizde kaç kere tam puan aldın?
Ben 3 kere gün birincisi oldum. Bir kere hepinizden 5 aldım.
Yani 3 kere birinci oldun.
3 kere.
Hı hı.
Ve bu halinde geldin şimdi.
Kafam karıştı biraz aslında. Şimdi o kombinlerimde çok böyle parça parçaydım. Yine yapabilirim dedim ama olmadı.
Teşekkürler.
Begüm'cüğüm bir gösteriye gidiyorsun. Bu kadar kat kat giyemezsin. İçerisi çok sıcak olacak. Dışarıda vestiyer var, kuyruk var. İkisini de tek tek vereceksin. Tekrar bekleyeceksin, alacaksın. Kafanda şapkayla gösteriye hiç gidemezsin. Zaten arkandakiler çıkarmanı isteyecekler. Çıkarsan elinde tutacaksın. Yani gittiğin yerle üstündekilerin hiç alakası yok. O kadar kısa bir şortla bir gösteriye de gidemezsin.
O yüzden ceketim kapatır diye düşündüm.
Böyle gelmedin ama aslında onu göstermek istiyordum. Beğenerek giymişsin. Onu şu an yorumlardan sonra kapattığın için böyle gelmiş olsaydı farklı konuşabilirdik belki ama daha temiz görünüyor. Ben de beğenmedim maalesef. Gittiğin yerle hiç alakan olmadığı için maalesef 2 de veremeyeceğim. Yani bir tiyatro izlemeye, bir gösteri izlemeye, bir bale, opera ne izliyorsan böyle salona gidemezsin.
Ben atayım şimdi kendimi.
Bu kadar kat kat kafanda şapka. Ne izleyeceksin kış günü?
Yanlış yaptım, doğru. Ben bunları çıkartırım diye düşündüm orada ama.
Kucağında mı tutacaksın?
Doğru.
Böyle tabii beşleri aldın, böyle bir özgüven tavan oldu. Dedin ki herhalde bana hep 5 verecekler. Öyle bir hayat yok. Sen geriye gidiyorsun şu an.
Evet, farkındayım.
Bildiğin geriye gidiyorsun. Son 3 gündür devamlı seni palto ceketle görmekten, şapkayla görmekten gerçekten sıkıldım. O yüzden biraz farklı bir Begüm göster bize. O beşleri aldığın Begüm'e tekrar dön.
Ya
Tamam.
Yani
zirvedeyken dibine vurdun şu anda.
Doğru. Dikkat edeceğim. Teşekkür ederim.
lütfen.
Sonra ben gideyim, bugün son 3'teyim sanırım.
8.2. Üzgünüm. Yani şapkanın altında mutsuzluğunla baş başa bırakıyorum seni.
Ben şöyle gideyim hatta.
<chuckles>